Aşk-ı Üveysi bir. Yazar Muharrem Karabay. Seslendiren Nurşat Bağlan. Bölüm on.
Not: Yunus ve Tapduk Emre'nin gerçek mezarları Marifetname adlı eseri yazan Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine manada bildirilmiş, yerini bulmuş ve kendi parası ve elleriyle her ikisinin mezar taşlarını dikmiştir. Kaynak Doçent Doktor Mustafa Tatçı'nın beş ciltlik Yunus Emre eserinde yazılı. Beni buraya götüren Abdurrahman Gazi Hazretleri'nin bekçisinin babası ve iki köylü, altı tek diğer deyişle üç çift manda ile taşın dibini açıp manda gücüyle sabahtan ikindiye kadar uğraşmalarına rağmen taşı eğik halden dik hale getiremezler. İçlerinden biri sıkılmış bir haldeyken, "Düzel be mübarek, ne hayvanlardan ne bizde can kaldı" der demez mezar taşı düzelmiş. Etrafı çok sıkı halde doldurulup sıkıştırılmış ve eve dönmüşler. Akşam köy odasında nasıl yıllardır düzeltilmeyen Yunus Emre'nin mezar taşını düzelttik deyince, hal ehli olan biri sabah git bakalım, sabah nasıl bulacaksın demiş. Sabah olunca bir bakmışlar ki mezar taşı yine şeyhinin ayak ucuna saygıyla ama fizik kurallarına aykırı olarak durmakta. O günden beri kimse mezar taşına dokunamıyor. Bu da bana Anadolu'da çok yerde bulunan makam mezarlarının aslının Erzurum'da olduğunu öğretti. Allah onlardan razı olsun. Böylelikle yıllardır aklımı kurcalayan Yunus Emre'nin gerçek mezarı neresi sorusuna cevap bulmuş oldum. Ama bu soruyu hiç kimseye sormadım. Cevap da beklemedim. Zamanı gelince nasıl öğretiliyormuş öğrenin. Soru denince bu marifet aleminde öyle güzel ve öyle doğru cevaplar veriliyor ki, marifete giren bir kul bilmediği soruyu düşünse, aklından geçirse de hemen cevap verilir, gösterilir, öğretilir veya sezdirilir. Fakat bildirilen her şeyi Yüce Allah'ımızdan bilmek gerekir. Yoksa şirke düşeriz. Kısacası kullardan, yaratılmışlardan iyiye veya kötüye dair hiçbir şey isteyemeyeceğiz. Hep Allah'ımızdan isteyeceğiz. Dua ediniz, duanıza icabet edeyim. Haydi, ne dileyeceksen o her şeyi bilen Rabbinden dile. Yaşadıklarımdan bazılarını önemli olanların başında iki bin iki Kurban Bayramı'nda sabah namazına kalkmadan önce Kur'an-ı Kerim'de altı sure ve birçok ayette açık olarak belirtilen ahsen-i takvimde yani en güzel yaratılışta yaratılan kadın olan Hazreti Meryem annemiz geldi. O kadar güzeldi ki hiç kimse öyle güzel olamaz. Gözünden bir damla yaş düşse cildi yüzünü ıslatmayacak kadar pürüzsüz ve latifti. Yüzü ovaldi, belki de üstündeki dört kat beyaz örtüsü yüzünden öyle gözüktü. Dualarımın sonunda onu görmek nasip oldu. Gösteren Rabbime hamd, onun sevdiklerine salat-ı selam olsun. Ta ezelden kıyamete kadar.
Nokta nokta dağında tavşan avı yaparken Ocak sonu Şubat başı bin dokuz yüz yetmiş yedi soğuk kış günü yukarıdan o kadar yoğun, o kadar güzel kokular gelince şaşırdım. Çok sevdiğim halde avı bıraktım, yukarıya doğru yürüdüm. Küçük bir düzlükte akzambaklar, yabancılar orkide diyor, kışın en soğuğunda açmış. Oldukça ve hiç duymadığım, koklamadığım kokular kokuyorken ve şaşırmış haldeyken, şaşkınlığımı daha da arttıracak bir güzellikte Davudi bir ses, "Bunlar Meryem'in gözyaşları" dedi. Etrafta ise kimsecikler yoktu. Kimseye anlatmadım. Şaşırmış ve korkmuştum. Şimdi anlıyorum ve öğretildiği üzere Sure-i Tin'in açılımı Hazreti Meryem'i anlatıyor. Ve yine sonradan öğrendim ki Sure-i Tin, Kur'an-ı Kerim'de anlamı açılmamış üç sureden biriymiş. Öğreten Rabbime hamdolsun. iki bin üç yılı yirmi dokuz Mayıs'ta, yani İstanbul'un fethinin beş yüz ellinci yılında hep dua ettiğim ve Resulullah'ımızın sallallahu aleyhi ve sellem övgüsüne layık olan cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han kırk yaşlarındaki haliyle geldi. Sakalları seyrekti. Bu güzelliklere dua ve zikirle Rabbim ulaştırdı. Yine ona hamdolsun. Sevdiklerine salat-ı selam olsun. Ta ezelden kıyamete kadar. Bu arada cuma günü vaaz dinlerken irice biri hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ama ne ağlama! Ağlama çok yüksek sesle olmasına rağmen kimse dönüp bakmıyor, aksine o şahıs dönüp dönüp bana bakıyordu. Sonradan öğrendim ki o Allah'ımızın sevgili kulu bana nazar eylemiş. Bu bakışla sonraları namazlarımda ve zikirlerimde bende ağlamalar başladı. Bu nazar, bu bakış ruhumun zamanla açığa çıkmasını sağlamak ve ruhumun gizli niyazını ortaya çıkarmak içinmiş. Alemleri yaratan ve hakimi olan Allah'ıma hamdolsun. Onun sevdiklerine salat-ı selam olsun. Ta ezelden kıyamete kadar. Bir gece zikirdeyken bir Davudi ses, Resulullah geliyor deyince tesbihimi atıp yüzüm koyun yatağa yatıp, sana layık değilim ya Resulullah deyip ağladım. Böyle yapmakla Allah'ın Resulünü kabul etmemem söz konusu olmaz. Sadece geçmişteki günah ve hatalarım yüzünden ve azıcık ibadetimle nasıl bakardım yüzüne? Bağışla beni Efendimiz, affet beni. Hala sana layık bir ümmet olamadım. Buna rağmen beni ümmetine kabul ettin. Salat ve selam sana Resulullah'ım ve senin sevdiklerine olsun. Ta ezelden kıyamete kadar. Resulullah Efendimin yüzüne bakmamakla doğru mu yanlış mı yaptım bilemiyorum. Aradan o kadar zaman geçmesine rağmen pişman olduğum anlarda doğru yaptığımı zannettiğim anlarda çok oldu. Doğrusunu Rabbim bilir. Yalnız sana ibadet ederiz sözünü işitince kulluk makamı başlıyormuş. Lafı uzattım. Fatih Camisi'ne sabahları herkesten önce gidip imamı uyandırıyordum. Anahtarla camiyi açıyordum. Zikre başlayalı düzenli bir yıldan fazla olmasına rağmen kalp zikrim başlamamıştı. Bir gün aklıma geldi. Allah'ım bak senin evinin kapısını, pencerelerini açıyorum. Sen de benim kalp zikrimi aç diye dua etmeye başladım.
on beş dakika olmamıştı. La ilahe illallah derken kalbim avansı bozuk motor gibi çalışmaya başladı. Dilimle söylediğim kelime-i tevhidi kalbimle söylemeye başladım. on beş gün kadar kalbim söylediğim zikri çok yüksek olarak söylemeye başladı. Sonunda sakinleşti. Artık her söylediğim tövbeyi, zikri, salat-ı şerifeyi, Esma-il Hüsna'yı söylemeye başladı. Hiç bilmediğim Arapça Kur'an-ı Kerim'den ayetleri hoca okurken salise farkı yapmadan aynı anda kalbim söylemeye başladı. Allah'ıma hamdolsun. Hala devam ediyor. Ben bunlara, bu güzelliklere layık mıyım diye çok düşündüm. Öğrendim ki layık olmayana verilmezmiş. Buna erebilmek için tevhid gerekliymiş. Kalp zikrimin başlayıp başlamadığı zamanlarda da olabilir. Tam bilemiyorum. Okuduğum kitaplarda ve Yunus Emre'nin şiirlerinde ille de bir mürşide, öğreticiye, rehbere ihtiyaç olduğu söyleniyordu. Ben bir yıldan fazla mürşit aradım, bulamadım. Sonradan anladım ki buldurmuşlar. İnanın sizlere de buldurtmazlar. Kendi iradenizle bir tarikat liderine bağlansanız da sizi oradan alırlar ve kalp huzuru bulacağınız bu zikre bir vesile ile bağlarlar. Bir gün dua ederken Rabbimiz, biliyorsun ki mürşit arıyorum ama bulamıyorum. Bana öyle mürşit ver ki Resulullah'ımıza yakın olsun dedim. Bana öyle bir yakınını verdi ki, öyle bir yakınını verdi ki Allah'ıma hamdolsun. Onun sevdiklerine salat ve selam olsun. Ta ezelden kıyamete kadar. Ne kadar hamd etsem Rabbimize azdır. Konak Varyant Fatih Camisi'nde yatsı namazında perde kalktığında kendimi emekleyecek kadar eğilmiş halde kıraç bir tepeyi zorlukla aşarken gördüm. Tepe aşılınca küçük bir vadi, ama ne vadi, yemyeşil hiçbir ressamın yapamayacağı güzellikte bir yeşillik içinde on iki sarıklı ve cübbeli kişiyi halka olmuş haldeyken gördüm. Mest oldum. Not: Gerçekten Abdurrahman Gazi Hazretlerine varırken bazı yerleri emekleyerek çıktım. Çünkü yolun bir kısmını yürüyerek gittim. Bu arada üç haftada üç kere sonradan öğrendim ki Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Eşref Paşa Camisi'ndeki yaşlı bir mümin kılığında ete kemiğe bürünmüş olarak geldi. Yaz gününde elinde su ibriği vardı. Bu arada bir sır vereyim. Veli kullar kendileriyle bütünleşmiş simge sembolleriyle gelirler. Ne kadar dikkatli olsanız da gelen veli kul sizin kendilerini anlamanızı istemiyorlarsa o an anlayamazsınız. Daha sonra gelenin kim olduğunu anlarsınız. Nasıl olur demeyin. Yaşayın ve görün. Sohbet ettik, bana Üftade Hazretlerine, hocasına Bursa'ya gitmemi önerdi. Gitmedim. İkinci geldiğinde ibriği yoktu. Yine Üftade Hazretlerine davet etti, gitmedim. Üçüncü gelişinde elinde ibrik vardı. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri olduğunu sezdim ama cesaret edememiştim. İlk gelişinden sonra kimliğini görmek istediğimi kalbimden geçirdim. İkinci gelişinde çay parasını ben vereyim dedi, cüzdanını açtı. Para yoktu ama bir kimlik vardı. Sustum. Üçüncü gelişinde hava yaz günü olmasına rağmen çok rüzgarlıydı.
Şunu hemen belirteyim ki o günlerde nefsimi kırmak için endişe ve çaba içindeydim. Bana durup dururken üç kere dizime dokunarak sabır, sabır, sabır dedi. O günlerden önce Üftade Hazretleri ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri evliyalar içinde en çok sevgisi yer tutanıydı. Sohbet sırasında yine Üftade Hazretlerini överken ben Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini de övdüm. Sultanahmet Camisi'nin avlusunda güvercinler yerine her caminin aksine kediler var, kediler dolaşıyor. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin nefsini kırmada kullandığı ciğer kokusunu alıyorlarmış der demez en az yüz kazan dolusu ciğer yahnisi kokusu geldi. Sanki yüz kazan ciğeri yanımızda pişiriyorlardı. O kadar yoğun kokuydu. Anladım ki oydu. Kısmet oldu, bir yıl sonrası veya bir buçuk yıl sonrası Bursa'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ve hocası Üftade Hazretlerini ziyaret ettim. Af diledim, dua ettim. Daha sonraları gelinlik satmak için Trakya'yı, Anadolu'yu gezmeye başladım. İstanbul'da Sirkeci'de Sümbül Efendi mezarlığına gittim. Girişte Resulullah'ımızın sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan'ın kızı Fatma Sekine ve Hazreti Hüseyin'in kızı Zeynep Sultanların mezarlarının yanında oturup selam verdim. Salavat-ı şerifleri okudum, on bir İhlas bir Fatiha okudum ve ağladım. Ama Sümbül Efendi'nin yanına girmedim. Yola çıktık, akşam ve yatsı arası Düzce'ye geldik. Gece yatsı namazında Fatma Sekine ve Zeynep Sultanlar öyle bir koku verdiler ki iki rekat sürdü. Sanki kovalarla dökülüyordu. Reyhan kokularıydı. Mest oldum. Ağladım, ağladım ve her namazımda ismen hala onlara dua ederim. Ve dilerim ki Rabbim dua etmekten beni alıkoymasın. iki bin yedi yılının Ramazan ayında ete kemiğe bürünmüş halleriyle kendilerini görme şerefine erdirildim. Yanımda da şahit olarak iki kardeşim vardı. Hayret mi ediyorsunuz? Ben de hayretteyim. Sizlere ne yaşatılacak ise Kur'an'da yeri var. Yaşatılanların hiçbiri Kur'an'ın dışında değil. Yeter ki Kur'an'ı çok okuyun. Anlamaya çalışmak için Allah'ımızdan yardım dileyin. Neler görecek, neler yaşatılacak hep hayrette kalacaksınız. Ete kemiğe büründürülüp bize gelmesine hayret mi ediyorsunuz? Sonra haklarında ölüm hükmü verdiklerini alıkoyar, ötekileri, ölmeyenleri belirlenen bir süreye kadar salıverir. Bu ayetin sonunda ölmeyenlerin Allah ve Resulüne sevgili olanların ruhlarını ete kemiğe büründürerek dilediği kullarına gösterir. Sizler bu zikri yapanların ruhlarını marifetteyken Allah başka yerlerde başka kardeşlere gösterir. Sizin bundan, yani ruhunuzun ete kemiğe büründürülüp başka yerde gözükmesinden haberiniz yoktur. Olamaz da. İlk görüldüğünüzde gören kişiyle konuşamazsınız, konuşturulamazsınız. İkinci görüldüğünüzde de konuşturulamazsınız. Üçüncü görüşmede konuşma izniniz çıkar.
Bir kardeşimiz beni Ankara Ulus civarında görüyor. El sıkışıp sohbet ediyoruz. Ayrılıp ayrı yönlere gidiyoruz. Aradan bir iki hafta geçtikten sonra Ankara'da seninle fazla konuşamadık. Sahi senin ne işin vardı dediğinde o zaman şaşırmıştım. Ben Ankara'ya gitmeyeli yıllar oldu dediğimde bana şiddetle itiraz etti. Tokalaştığımızı, ayrılırken sarıldığımızı anlattı. O zaman çok şaşırmıştım ama bu benim ilk görülüşüm değildi. İlk kez İstanbul Çamlıca'da, sonrasında Çorlu'da ve çok yerde görüldüm. Bu zikri yaparsanız sizler de inşallah görüleceksiniz. Başka bir örnek isterseniz bir kardeşimiz Almanya'da bir kafede görüldü ve sohbet etti. Bizler eline yetki verilen veli kullar değiliz. Bu Allah'ın lütfudur ve tamamıyla Allah'ın dilemesiyle gerçekleşmektedir. Kur'an'da Allah'ımız bir de sana ruhtan soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrindedir. Size pek az bilgi verilmiştir buyuruyor. Rabbimiz işte aynı zamanda Kur'an'daki ayeti size yaşatıyor. Peki neden derseniz deriz ki bir. Yukarıda belirtilen Zümer suresi kırk ikinci ayeti yaşamınıza sokuyor. iki. Ölümden, bedensel ölümden sonra dirilteceğini, bunun da Allah'ımıza göre çok kolay olduğunu. üç. Ruhun saflık derecesinde üst sıralara çıkmasına mükafat olarak verilmesi. dört. Her gece ders alan ruhumuzun çocukluk devresinin bittiğine, gençlik döneminde olduğuna, derslerin sadece gecelerde değil gündüzde de devam ettiğini bildirilmesidir. Yaşa ve gör. İleride okuyacaksınız. Bu benim ne ilk ne de son gördüğüm olmayacak. Kimleri görmedim ki? Kimleri göstermedi ki Rabbim? Akıl almıyor değil mi? Almaz, alamaz. Bizler yaşadığımız halde almıyor. Sizlerin aklınız okumakla nasıl alsın? Kur'an'da Rabbimiz bilenle bilmeyen bir olur mu diye buyurmuyor mu? Bildiren Allah'ımıza hamdolsun. Hazreti Ali'nin kırmızı karanfil, Resulullah'ımızın sallallahu aleyhi ve sellem gül kokusu, Hazreti Meryem annemizin, Fatıma annemizin orkide kokusu, Hacı Ahmet Yesevi yolundan gelenlerin kokuları dağ çiçekleri ve benzeri. Allah'ım güzelliklerinden bizi mahrum bırakma. Amin. Oğlum Balıkesir'de yedek subaylığını bitirmek ve dağıtım olmak üzereydi. Bana telefon etti. Baba dua et. Dağıtımım güzel bir yere çıksın dedi. Sordum nereleri var diye saydı. Bergama, Söke, Muğla ve benzeri. Başka neresi var dedim. Söylemem, orası çıkar sonra dedi. Sen söyle dediğimde Ağrı Doğu Beyazıt dedi. Hemen ellerimi açıp yürekten Allah'ım oğlumun dağıtımı Ağrı Doğu Beyazıt'a çıksın dedim. Oraya çıktı. P K K terörü olan bir yeri hangi aklı başında baba ister ki? Ben istedim. Ne ilk günden ne de son günden itibaren içimde asla korku duymadım. Biliyordum ki Rabbimin dediği olur. İkincisi ise Resulullah'ın hadisi aklıma gelmişti. Hudutlarda düşman bekleyen gözlerle Allah için yaşaran gözler cehennem yüzü görmezler. Hadisi gerçekleşsin, oğlum da cennet ehli olsun istedim ve Rabbime sığındım.
Bu ruh durumundayken hasta olan teyzemin kocasını ziyarete gittim. Ayrılınca otobüse bindim. Koskoca otobüste iki üç kişi vardı. Biniş kapısının yanındaki adamın yanına oturdum. Takkeli, iri yapılı ve sol elinde çok ucuz tesbihi o kocaman elinden bileğine nasıl geçirmiş şaşırdım. Oturur oturmaz aleyküm selam dedi. Şaşırdım. Gözleri dışarıya çıkmış kadar iri, tırnakları uzun ve kirliydi. Bu otobüs Alsancak'a gidiyor mu dedi. Bilmiyorum deyince orada yazıyor, benim gözüm pek iyi görmüyor dedi. Gösterdiği yere baktım, sadece Eshot yazdığını söyleyip şoföre sorayım dediğimde boş ver dedi. İzmir'e ilk kez geldiğini söyleyen insan benim hala sırasını bilmediğim gelecek durakları söylemeye başladı. Hemen ayıktım. Hızır Aleyhisselam veya Hızır postasıydı ve bana mutlaka yardıma gelmişti. Hızır Aleyhisselam veya postası almadan bir şey asla vermezler. Benden arabada para, sigara ve benzeri istemediği için yazıyı okutarak alma işlemini gerçekleştirmiş oluyordu. Neyse, nerelisin dediğimde gülümseyerek Ağrı Doğu Beyazıt dedi. Sanki seksen bir il yoktu da sadece Ağrı ve o elinde Doğu Beyazıt kasabasından başka yer yoktu. Sevindim ve oğlumun durumunu kısaca anlattım. İnşallah gider görürüz, yardımcı oluruz dedi. İki elini birbirine değdirerek avucunu açtı. Oğlunun adı ne deyince bilerek sadece adını söyledim. Soyadını söylemedim. Dua ederken durdu, soyadı ne dedi, söyledim. Niye söylemedin deyince sadece gülümsedim. Duası bitince kim olduğunu anlayınca nereye gittiğini sordum. Alsancak'ta bir dosta yardıma gittiğini söyledi. Ne olur benimle in, benimle bir çay iç, bir yemek ye dedim, inmedi. Bir gün gelip çok çayımı içeceğini söyledi. Kula Kurşunlu Camisi'nin yanında gerçekten çok çayımı içti. Bu benim Hızır Aleyhisselam'la ilk karşılaşmam değildi. Yıllar önce bir tarla almış ve maddi yönden çok sıkılmıştım. Bir öğle yemeği sonrası sırtında heybesi olan yelekli, başı külahlı, ayakları dolaklı ve çarıklı biri geldi. Şaşırdım. Sanki üç yüz beş yüz yıl öncesinden çıkıp gelmiş gibiydi. Evden çıkınca duvara sırtını vermiş, yolum üzerinde oturuyordu. O anda ona verecek param yoktu üstümde. İçimden Allah'ım ne olur benden para istemesin, biliyorsun param yok dedim. Yanına geldiğimde oğlum bana bir cigara versene dedi. Çıkarıp üç beş sigara verdim, dua etti. Ertesi günün sabahında benim misafirim olduğunu ve kahvede beklediğini söyleyerek çağırdılar. Gittim. Benim yıllardır satamadığım, kimsenin almaya cesaret edemediği yeri satmamı istiyorlardı. Anlaştık. Hemen sattım. İçlerinden biri hiç unutmam derin bir oh çekti. Ne oldu dediğimde, yahu bütün gece beşimizi de uyutmadılar. Gidin hocanın tarlasını alın diye sıkıştırdılar. Adını adresini seni nasıl bulacağımızı öğrettiler. Sabah olmadan yola çıktık. Hepimize de aynı rüya ve bilgi verilmişti. İlk kez başımıza böyle bir şey geldi. Anlaşamayacağız diye ödümüz patlıyordu. İçimizde büyük bir korku vardı, anlaşınca rahatladık. Şimdi sırtımızdaki yük kalktı dediler. O zamanlar hal ehli değildim. Sonra anlamıştım gelenin kim olduğunu.
Bu alemde neler oluyor neler, ne sınavlar var, ne sınavlar. Bornova'dayken bir gün cesaretli ol diye rüyamda yazıldı. Şaşırdım. Anladım ki bana büyük bir sınav var. Ama beni yalnız bırakmayacaklarını da böylelikle belirtiyorlardı. Eşrefpaşa'daki sabahçı kahvesinde gece sıfır iki sularında içeriye meczup kılıklı biri geldi. Boynunda güneşe benzer bir kolye, bileklerinde ip şeklinde bilezikler olan biri kahvede otururken kahveci kovdu. O da benim yanıma geldi, oturdu. Çay içer misin dedim, başını salladı. Çay söyledim, içti. O arada yüzüne baktım, sol gözü yoktu. Bir sigara kalınlığında dikdörtgen biçiminde bir buçuk iki santim içi boştu. Şaşırdım ama üstünde durmadım. Karnın aç mı dediğimde bir kere yedim dedi. Çorbacıya gittik, çorba söyledim. Bir buçuk ekmek yedi, çorba yarım olmamıştı. Dedim ki çorbanı iç bir daha söylerim dedim. Söyler misin dedi. Evet dedim. Çorba bitti. Kısacası iki buçuk üç ekmek yedi, çıktık. Ne teşekkür ne elhamdülillah demedi. Kahveye doğru gelirken yatacak yerim yok dedi. E bende de para yok ki otele yollayayım. Evin bir odasında ben, bir odasında oğlum, salonda da annem yatıyor. Eve götüremem dedim. Kahveye geldik. Zikir saatim gelmişti. Kahvede otur, kaç çay içersen iç, ben öderim dedim. Kahveciye ne içerse benden dedim, bırakıp eve geldim. Eve gelince bir de ne göreyim? Annem kardeşimde kalmış, oğlum da arkadaşlarına gitmiş, ev bomboştu. O evin boş olduğunu biliyormuş. Ben bilmiyordum. Burada ara veriyorum. Geriye. Birkaç ay geriye gidelim. Zikir esnasında birden karşımda iblis belirdi. Anında gözün kör olsun dedim. Birden sol gözü patladı ve görüntü kayboldu. Sonradan öğrendim, yaşadım ve biliyorum ki zikir esnasında veya tecelliler gerçekleştiğinde öteki alem ile bu dünya arasında misal alemi var. Burada olacaklar orada daha önceden gerçekleştirilerek zikir ehlinin dikkatini gerçekleştiriyorlar. Yani orada misal aleminde yaşatıyorlar, sonra bu alemde gerçekleştiriyorlar. Gelen iblis veya postasıydı. Rabbimiz yüce kitabımızda belirttiği gibi her şeyi zıttıyla yani çift yaratmıştı. Acı tatlı, sevinç, üzüntü, yaş, kuru, Hızır, Deccal gibi. Deccal'in veya iblisin gözünü duamla kör etmiştim. Rabbim Kur'an-ı Kerim'deki ayeti gerçekleştirmişti. Biz bir şeye ol deriz, hemencecik olur.